Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. İran'da gündem Güney Kore'de kalan yaklaşık dokuz milyar dolar. Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Asya ülkesinde bloke edilen İran parasının iade edilmesi için Merkez Bankası'na uluslararası kurumlar nezdinde girişimlerde bulunma talimatı verdi. İran Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Merkez Bankası Başkanı Himmeti ile telefonda görüşen Ruhani, A B D yaptırımlarına uyarak İran parasını bloke eden Güney Kore yönetimini eleştirdi. Ruhani, İran'a ait paranın iade edilmesi için Merkez Bankası'na, Dışişleri Bakanlığı ile işbirliği içerisinde konuyu uluslararası kurumlara taşıması ve mali kurumlar üzerinden hukuki girişimlerde bulunması talimatı verdi. Hasan Ruhani, Güney Kore'nin İran Merkez Bankası'na ait kaynakların temel gıda maddeleri ve ilaçların alımı için kullanılmasına izin vermemesi kesinlikle kabul edilemez. Güney Kore hükümetinin en kısa sürede bu kısıtlamaları ortadan kaldırmasını bekliyoruz, ifadelerini kullandı.